Bugün Minecraft'ta kendimi dünyanın en tehlikeli gökyüzü adasında buldum. Etrafımız saran lav her dakika yükseliyor. Kendimize güvenli alan kurmak yerine sürekli tırmanmak zorundayız. Her adımımızı dikkatli atmalıyız. Çünkü dibimizdeki lav bizi yutmak için hazır bekliyor. Gizlenmiş canavarlar pusuda, bosslar kıyım için güç kazanıyor. Elimizdeki kaynaklar her zamankinden kıymetli. Hayatta kalmak için strateji kurmalı, hızla hareket etmeliyiz. Evet, bu zorlu mücadelede beraber ilerleyeceğiz. Sonuna kadar dayanabilecek misin? Unutma, aşağı bakma. Hazırsan başlayalım. Gördüğünüz gibi bir sandık verdi bana oyun. Bu sandığı alacağım. Hatta ben sandığın içindeki direkt her şeyi alayım istiyorum. Şöyle o yüzden burayı kırıyorum. Ve bir seviye bu sırada sizinle başlangıcı yaparken yükseldi bile. Ve lavlar gördüğünüz gibi ikinci seviye oldu arkadaşlar. Şimdi hemen masayı da alalım buradan. Ağacı da keselim mi? Keselim bence. Tahtamız da olsun. Bir ilk malzemelerimiz belli olsun arkadaşlar. Ondan sonra biraz daha rahat bir şekilde daha yükseğe, daha yükseğe, daha yükseğe çıkmaya çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen tahtalarımızı toplayalım. Buradaki tahta bu şeylerden de fidan gelebilir biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hızlıca bunları da hemen buralardan fidan şu anda 3 tane geldi. Güzel güzel. Çünkü lazım olacak arkadaşlar. Kemik tozu da var. Demin fark ettim onu. Hızlı bir şekilde ağaç yükseltip hayatta kalma şansımızı arttırabiliriz. Şimdi. Hemen ben bir şunları çevireyim abi. Ve bunlarla hemen kütük yapalım abi. Çünkü aklımda bir plan var. Şu çalışma masasını alayım. Şuradan hemen şu çimleri abi yok ede yok ede ilerleyelim. Şu şekilde neden daha da lavlara yaklaşıyorsun diye düşünenler olabilir. Ama bu blokları ben daha da yükseğe çıkmak için kullanacağım arkadaşlar. O yüzden burasının birazcık daha lavlara yaklaşmasının benim açımdan çok büyük bir sıkıntısı yok. Hatta bir sıra daha bence aşağıya da gidebiliriz. Nasıl lavlar daha henüz
Dördüncü seviyede olmuş lavlar bu arada.
lavlar daha henüz çok yok diyecektim ama hiç öyle değilmiş. Hemen şuradan hızlıca bir sıra daha toprak alırsam bence bizim işimizi görecek kadar toprak almış oluruz. Bir sıra daha gitmek şu anda bana çok mantıklı gelmedi. Ve lavlar 5. seviyeye de yükseldi arkadaşlar. Ve elimizdeki şey de gitti. Küreğimiz de kırıldı. Zaten tahta kürek ne kadar dayanabilir? Ama tamam, işimizi gördü bizim. Şimdi şöyle bunları evet buradan biraz kısalttım ama şimdi bir blok üzerinde biraz böyle yukarıya çıkıp o şekilde bir ilk etapta bizi kurtaracak bir seviyeye getireceğim. Şöyle 40 kalana kadar elimde falan uzatalım bence. Hem çevrede muhtemelen farklı adalar da oluşacaktır diye düşünüyorum.
Onlara da bir bakarız. Şöyle bir bakalım. Buralarda pek bir şey yok gibi duruyor. Tamam. Şuradan hemen burayı bir ada parçasına çevireceğim. Bence mantıklı bir seçeneği kullandım diye düşünüyorum. Hemen. Oh, lavlar kaçıncı seviye oldu? 6. seviyeye kadar yükseldi arkadaşlar. Hemen şöyle biz bulunduğumuz yeri birazcık şöyle düzgün bir zemin yapalım en azından. Tamam. Çünkü ağaç falan da ekeceğim buraya. Sıkıntı olmasın. Hatta yiyecek için şu pancar tohumları falan da ekilir. Abi lav kovası gelmiş bana bu arada sandıktan. Yani oyun birazcık sanki bizle dalga geçiyor gibi geldi bana. Bilemiyorum ama şöyle bir sıra daha gidelim hadi. Tamam. Şimdi şu 3 tane fidanımız var. Bu 3 fidanı hemen şuralara ekelim arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane şuraya. Bu çok şeyde kaldı bunlar ama birazcık daha keşke içten beri yapsaydım. Düşmesinden de korkuyorum ama ha, düşmedi. Tamam. Şunu da alırız bence. Biraz daha iç taraflara koyalım arkadaşlar ağaçları. O şekilde bence çünkü çıkma olasılığı daha da artıyor. Bu arada lavlar 7. seviyeye kadar yükseldi. <laughs> Şu anda ada parçacığının üstündeyiz. Şuraya bir tane olsun. Şuraya bir tane olsun. Şuraya bir tane olsun. Ve bunlara kemik tozu kullanalım arkadaşlar. Şu şekilde. Birazcık daha hızlı büyümelerini sağlayacak. Tohum olarak biraz buğday tohumumuz var. Biraz da bal kabağı tohumumuz var. Tamam. Bu buzlarla belki su elde edebiliriz. Lav kovası belki o açıdan işe yarayabilir. Birazcık da toprağımız var çünkü. Bunlar da çok uzakta olmasın o zaman. Şuraya çapamızı alalım. Şuraya şuraya ekeriz arkadaşlar. Şuraya bunu, buraya da bunu ekelim. Şimdi şöyle bir alan açmam gerekiyor. Birazcık zaten zaman kazandık bence bu yaptığımız hamleyle. Bizim bu arada ada, aşağıki ada zaten toprak altında kalmak üzere. Şimdi şurada şöyle bir çukur bölüm oluştursam. Tamam mı? Şu şekilde. Tamam mı? Buraya buzlardan birini koysam mesela. Tamam mı? Bunun üzerine de lav koysak. Aha koydum. Aman diyeyim. Üzerime mi geliyor? Abi lavdan kaçarken lava düştük. İyi mi? Ben orada su elde edebiliriz diye düşünmüştüm. Bir dakika. Toprak toprak. Abi toprak mı? Aa, şurada dur. Tamam, şuraya gelmemişler. Tamam. Abi olaya bakar mısınız ya? Şeyim de tepede kaldı ve zombiler falan da geldi buraya. Git abicim lavın üstüne. Tamam. Lavın üstüne git. Abi Ben nasıl bir yere düştüm? Şuraya bakar mısınız?
Tepemden de artık lav geliyor.
Çok güzel gerçekten. Müthiş bir fikir bulmuşum. Şöyle bakayım koyayım. Burada abi buz nasıl erimez? Lavlar yanından çıkıyor. Biraz enteresan geldi bana. Bu arada diktiğimiz ağaçlar da gitmiş oldu değil mi? Tamam arkadaşlar. O oyunda başarılı olamadım diye varsayıyorum. Bu sefer taktik değişikliğine gidiyoruz. O şekilde yükseğe falan çıkmak yok. Bu toprağın üstünde ilk etapta yapabileceklerimizi yapmaya çalışacağız. Şunu alayım ama buradan. Bu gereksiz şimdilik. Bunu bir alalım, tamam mı? Bunu alalım. Bu sandığımızı da alalım. Ağacımızı da keselim. Sonra direkt burada bu toprak parçası üzerinde bu sefer medeniyeti kuracağız. Lavlar kaç oldu? 3. seviye oldu. Fena değil. Zamanımız hala var. Bunu da alalım. Şimdi bu dalları kırıp buradan mümkün mertebe çok ağaç fidanı bizim düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bak şurada bir tane var örneğin. Onu alırız herhalde. Şöyle düşünce hop üzerime geldi, güzel. Şuralardan bakalım kaç tane gelecek. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bunları aldık. Bakın kaç tane geldi fidan? 2 tane geldi. Biraz az geldi ama olsun. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Şunları da hatta şöyle alayım. Şunu da şöyle alayım. Ama kür kemik tozunu şöyle koyalım. Tamam. Tamam, gayet düzgün oldu. Ağaçlarımızın birini hemen yine şuraya dikelim. Birini buraya dikelim ve birer tane kemik tozu kullanalım bunlar üzerinde. Bu sefer hatta ilk başta tohum dikmeyelim bence. Hiç o toplara girmeyelim. Bir ağaçlarla birazcık, şimdi bunlardan da yine fidan gelecek çünkü. O fidanlarla yeniden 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 şeklinde ilerleyelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şuraya bir yere ben şu buzları da koymak istiyorum bu arada. Hemen şu küreğimle şurayı açıp buraya buzlarımızı da koyalım. Lav yükseldikçe belki, çünkü buradaki bunlar da gerekli şeye ulaşabilir. Umarım öyle bir şey olur yani. Şurayı da açabiliriz aslında ya. Şuraya döksek sıkıntı yaşar mıyız biz yine? Bakayım bir lav kovasına. Bence yaşamayız biliyor musunuz? Şuraya. Bakayım. Vallahi yaşamadık. Lav kovasını da boşaltmış olduk. Bir tarafına böyle buzun vermiş olduk. En azından kovamız da boş. Bence bu buz yavaş yavaş erir ya.
Yani erimeli diye düşünüyorum.
Birer tane daha kemik tozu şu ağaçlara verelim. Aha, taş oluştu. Tamam, taş oluşturmuş oluyoruz en azından. Ve burada da su oluştu. Güzel, su kovası. Bu suyu da alalım. Tamam mı? Burada da bir tane taş almış olduk. Şu taşı da alalım. O yana doğru gidecektir. Tamam, güzel.
En azından bir tane de burada da taş üretmiş oluyoruz arkadaşlar. O da ayrıca güzel oldu. Kırık taş, tamam. Yani taş alet edevata geçmemiz açısından gayet mantıklı diye düşünüyorum ben. Buradan böyle aşağıya doğru kazsak nasıl olur bu arada acaba ya? Onu da düşünmedim değil. Oha, obsidyen bile geldi. Ama tabii şu an kıramayız obsidyeni. Buradan bunu alırız. Tamam, suyumuz oldu. Şimdi bu suyu ağaçların yanına doğru böyle götürürsek. Bakın götürdük. Bunları bu şekilde götürebilirsek. Götürdük. Tamam, bu ağaçlar artık biraz daha hızlı bir şekilde büyüyecek arkadaşlar. Hatta şuraya şöyle su da atalım. Bir miktar su alsam mı? Ama azalıyor o zaman. Tamam. Kalsın arkadaşlar bu şekilde. Bakın bu gayet mantıklı oldu. Burada bir su yatağı da olmuş oldu. Bu bizim gerekli şeylerimizi hızlı bir şekilde, bakın buralara hatta bunları da ekeceğim. Çünkü muhtemelen bu sefer çıkacaklar. Bir tane daha kemik tozu vereyim. Aa, çıktı ağaç. Çıktı. Evet, suyu görünce bakın gördüğünüz gibi daha bir kemik tozu daha verince bu ağaç da çıktı. Süper süper. Galiba bu sefer başardık arkadaşlar. Hemen şimdi bunlardan da bu dallardan da birer tane ağaç düşürebilirsek bizim için çok iyi olacak. Şu şekilde bakın şurada bir tane fidan var örneğin. Hemen o fidanı kaçırmak istemiyorum. Ama bunlar aşağıya düşecek bir miktar. Yapacak bir şey yok artık ona da. Dur bakalım kaç tane fidan çıkacak. Biz bayağı bir tahta yapacağız en azından. Şu şekilde tamam. Birazcık suda olduğu için artık bayağı hızlı bir şekilde hallolur. İki tane daha fidanımız oldu. Nasıl yapacağız ama çalışma masamız. Şu ağacı da ben keseyim ya, dur. Hatta ilk başta ağaçları keselim bir arkadaşlar. Tahtalarımızı alalım. Sonra yandaki dalları keselim. O şekilde ilerleyelim. Toplamaya devam edelim ama buradan çok bir şey düşmedi. Düştüyse bile aşağıya düştü galiba. 3 tane oldu şu anda. Olsun, yavaş yavaş arttırıyoruz yani. Şimdi 3 tane daha ağacımız olmuş olacak. Onlardan daha fazla gelecek haliyle o şekilde daha fazla ilerlemiş olacağız diye umut ediyorum. Nasıl daha lavın da buraya geldiği yok. Bu suyun etrafına hemen şu ağaçlarımızı da dikelim. Bir tane yine buraya dikelim. Çıktı çünkü orada. Sıkıntı. Bir tane buraya dikelim. Bir tane de buraya dikelim. 3 tane ağaç. Hemen bunlara kemik tozunu da verelim. Buraya da verelim. Buraya da verelim. Ve beklemeye koyulalım arkadaşlar. Hepsinin yanında su da var.
Yani bir zahmet olsunlar diyorum ben.
Şurayı çapalayıp belki şuraya şu elimdeki bal kabağı tohumunu da dikebilirim. İşimi görebilir çünkü. Bakalım onun bayağı yanımıza geldi yalnız. Seviye 9 oldu şu anda. Ben hemen şunlara birer tane daha kemik tozu vereyim diyorum. Verelim hemen. Tamam, bunlara da kemik tozumuzu verdik.
Bir basamak daha yükseldi. Seviye 10 oldu şu anda. Gördüğünüz gibi 3, 1, 2, 3 blok falan kaldı arkadaşlar. Büyük sıkıntı yani. Ama umuyorum ki suyun yanında yine bunlar hızlı bir şekilde olur. Hatta ben şöyle mi yapsam, birer tane daha mı versem diyeceğim. Birer tane daha veremem ki. Bitti vallahi. Şöyle dolduralım su abi biraz. Tamam mı? Birazcık şöyle suyun yeriyle falan oynayalım. Dolduramıyoruz zaten. Bakalım. Heh, bıraktık geri. Ama ağaçlarda bir kıpırdama yok <laughs> ve şey gelmeye başladı. Nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Neyse. En azından biz o zaman şöyle 1, 2, 3. Buraya bir yere böyle temelimizi atmaya başlayalım. Minik bir evimizi yapmaya başlayalım. Lavlar sıkıntı çıkartacak aşamaya geldi. 1 ve 2 blok bakın. 1, 2 blok. 2 blok daha yükselince 1 blok daha yükseliyor galiba şu anda. Evet. Kaldı bir blok arkadaşlar. Ağaçların acilen çıkması gerekiyor. <laughs> Ama hala çıkmadılar. Abi çıkın lütfen. Çıkın.
Çıkın hadi büyüyün.
Abi ben böyle birazcık suya falan girip böyle kendimi <laughs> lavın içine girmeden önce böyle birazcık soğutma çalışmalarına giriştim. 15. seviyeye gelirse sıkıntı yaşamaya başlayacağız ama. Evet, seviye 14 ve hala ağaçlarda bir gelişme yok. Artık böyle ateşlerin yavaş yavaş buraya geldiğini hissedebiliyoruz arkadaşlar. Daha yükseğe çıkabilir miyim? Şeyin üstüne çıkabilirim belki. Şuradan şunu hemen ben bir şey yapıp en azından şu yaptığımız minik evimizin üstüne çıkalım şöyle. Bu basamaklardan aman diyeyim. Şu yanıyorum şu anda. Çıkamıyorum mu? Çıkamıyorum. Geldi dibime kadar. Ah, suya girdik. Neyse ki su var ya. Yoksa sıkıntı yaşamıştık ha. Ev yanmaya başladı bu arada. Abi şu anda lavla aynı konumdayım arkadaşlar. Şu suyun içinde bekleyeceğim yani. Yapabileceğim bir şey var mı? Şu halime bakar mısınız? Suyun içinde bekliyoruz ya. Bir tane daha yükseldi mi? İşte o zaman abi ağaçlar yükselseydi böyle olmayacaktı. Şimdi pat diye yükseliyorlarmış. Tam bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz ve bayağı bir sıkıntılı şu anda. Evet, bir basamak daha yükseliyor arkadaşlar. Gelecek mi üstüme kadar?